Ayetin devamında Allah kendini doğru yol üzerinde olmakla nitelemiş. Bunu da hiçbir canlı yoktur ki perçeminden tutmuş olmasın ayetinden sonra zikretmiş. O halde herkes gerçekte istikamet üzeredir. Yayın eğriliği aslında onun doğruluğudur denir ya örneklerde. Yayın kavisi okun fırlatılması için doğru pozisyondadır yani. İşte alemdeki her şey bize göre yanlış, abes, işte çirkin, kötü diye nitelendirilse bile doğru istikamet üzerindedir. İbn Arabi bu ayetten hareketle hiçbir canlı Rabbin doğru yolunda yürürken ona kızılma olmaz veya onun yoldan çıkması gibi bir durum söz konusu olmaz der. Hakkın öfkesi geçicidir. Yoldan çıkmak da o zaman geçici bir şeydir. Çünkü ister asi olsun, ister itaat edici, görünme yeri oldukları isimler bunları kendilerine mahsus olan yolda terbiye eder. Oysa tabiatı gereği üzere yürüyen kişiye gazap edilmez. O zaman her bir isim kendi görünme yeri olan bu vücuttan ve onun terbiyesi altında olan şeyden razıdır. Ona gazap edilmez. Fakat hükümde işler karışır. Deriz ya hep benim Rabbim başka, seninki başka. Asi olandan da ismi razı, itaat edenden de kendi ismi razı. Muhalefet o iki isim arasında olur. İşte her ikisi de diğerine göre üzerinde azap bulunan ve yoldan sapan zümresindendir. Ya da bir yönüyle değildir. Her biri, yani her Rab kendi kulundan razıdır. Aslında burada doğru yol demek hak kula yakınlığı anlamına gelir. İbn Arabi'nin vahdet-i vücut anlayışı gereği Allah ile işte o tek tek şeyler arasında kurduğu bu yakınlık Rabbi has ifadesiyle ortaya çıkar. Yani hakkın eşya ile olan beraberliği. Yani tüm yaratılmışlarla olan beraberlik. O zaman işte yoldan sapma, delalette oluş bu iki isme göre olur ve bu geçicidir. Allah'ın gazabı da geçicidir çünkü. Kutsi hadiste der ki rahmetim gazabımı geçmiştir. Çünkü her biri kendi kulunun gidişatından razıdır. Bütün isimler Allah isminden ortaya çıkar. Hadi ismi Mudil isminden ayrılmış, işte Dar ismi Nafi isminden ayrılmış. Fakat bu ayrılık yeryüzündedir. Sonra yine ona döneceğiz. Ve bu ayrılık geçici olduğu gibi azap da geçicidir. Ve rahmet gazabı geçmiştir. İşte bu asıllarına dönmeleri sebebiyle işte dönüş yine Rahman'adır. Fatiha suresinde diyoruz ki Allah'ım bizi dosdoğru yola ulaştır. Şimdi bu anlattıklarımıza istinaden zaten doğru yol üzerinde değil miyiz? Hani buradaki doğru yolda ne demek oluyor o zaman diye bir soru akla gelebilir. Yani neden oraya davet olunur?
Ayetteki doğru yol, bütün ilahi isimlerin toplamı olan Allah ismiyle isimlenen uluhiyet zatına yöneliktir. Yani uluhiyet Allah'ın zatıdır. Bu malum bilinmez. Bizim onu bilebilmemiz yönünden işte bize öğrettiği isimlerle onu bilmek, tanımak uluhiyettir diyelim kısaca. Bunu daha ileride açacağız. İşte bu yol Fatiha'nın o 5. ayetinde geçen İhdinas sıratel müstakim ayetinde belirtilen bütün yolları toplamış bulunan zati tevhid ve Muhammedi görünme yeri yoludur. Daha açığı noksan yoldan kemal yoluna davet olunur. Ayrıca zahiri anlamda Hud peygamberin dosdoğru yoldadır benim Rabbim ifadesi Allah'ın şeriatının doğruluğuna işarettir. Burayla ilgili İbn Arabi Futuhat-ı Mekkiye'sinde Hazreti Peygamber'den örnek verir. Ortaya bir çizgi çeker peygamber. İşte onun sağına ve soluna da başka çizgiler çeker. Büyük çizgi kendisinin getirdiği şeriat ve yöntemdir. Yani tevhidin kemali, Muhammedi görünme yeri demesi bu. O yanlarındaki çizgilerse diğer nebilerin ve akla dayanan yasalarıdır. Yasalardır. İşte peygamber o büyük çizginin üzerine elini koyarak işte bu benim doğru yolumdur ayetini okur. Burada kendine izafe etmiş bu yolu. Allah'ın yolu dememiş. Kendi yolunu doğru diye nitelemiş. Burada çizgilerin özelliği hakkında hiçbir şey söylememiş. Çünkü hepsi Allah'ın yoludur. İşte bu yönüyle Allah bütün yolların gayesidir. Peygamber benim yoluma uyun, diğer yollara uymayın diye bahsettiği diğer şeriat ve yöntemlerdir. İbn Arabi Fususu'l Hikem'de, evet Hud faslında şöyle şiirin son kısmı da şöyle bir şey söyler. Oluşta hiçbir şey yok ki bir dili olduğunu görmeyiz. Gözün gördüğü her yaratılmış hakkın aynıdır bilesin. Yani hak, yani her yaratılmış konuşur. Ve onda tecelli eden hakla konuşur. Gözün gördüğü her şey hakkın kendisidir. Sadece suretlerle örtülüdür ki arifler hakkı o suretlerde müşahede ederler. Fakat bırakılmıştır hak ona, suretlerin hak oluşu sebeptir buna. Yani fakat mahlukatta emanettir bu. Aslında yaratılmışlarda suretler kaplardır. İşte bu suretler mahluk dediğimiz eşyada gizlidir ve ona emanettir diyor. Allah kutsi bir hadiste ben bana yaklaşan kulumun kendisiyle duyduğu kulağı, kendisiyle gördüğü gözü, kendisiyle tuttuğu eli, yürüdüğü ayağı olurum der.
Bunu zevk etmek yoluyla anlar kişi. Ki bu da Allah ehli kişilerin halidir. Onların bu idrakleri her birinde farklılaşır. Her insanda cismani ve ruhani kuvvetler vardır. Bu kuvvetlerden biri diğerine uymaz. Örneğin işitmekten oluşan ilim, görmekten olan ilme benzemez. Aynı şekilde el ile olan ilim ayakla oluşmaz. Ya da ruhani kuvvetlerden akıl ile oluşan vehim ile olana benzemez. Bununla beraber hepsi tek kişide toplanır. Yani kişinin hakikatinde. O hakikatse birdir. O ilmin sahibi olan kişinin aslında ayağını sabitesidir. Bütün o farklı, işte ayrı ayrı ilimlerin dönüş yeri ise haktır. O yüzden Allah kimliğini açıklarken kulunun organları olduğunu bildirmiş. O organlar gerçekte kulun aynısıdır. O zaman kimlik tek, organlar farklı farklıdır. Her organınsa tadarak elde edilen bu ilimlerden kendine mahsus bilgisi vardır. Göz için ayrı, kulak için ayrı, işte kalp, dil, el, ayak. Bu ilimler kaynak itibariyle bir, organların farklılığı ile değişen ilimlerdir. Örneğin su bazen acı, tuzlu, bazen tatlı olabilir. Tadı nasıl olursa olsun su deriz. Hakikati değişmez ama çıktığı yere göre özelliği değişir. İlim de böyledir işte. Hepsi birer ilimdir ama bazısı faydalıdır, bazısı faydasız. Keşif ile bilinen tevhid ilmine tatlı su denilirken, çünkü ilahi kaynaklıdır o, kişiyi tatmin eder, şüphe bırakmaz. Acı su dediği cahillerin ilmidir. Sadece akılla giden, tabiat perdesiyle örtülmüş, işte bu vücuttan çıkan su gibi tuzludur. Fayda vermez, içeni kandırmaz, bu şüpheden uzak değildir. Kişiyi dinginleştirmez. Yani ona sükunet vermez. Eşyaya dair sürekli soru işaretleri vardır onların.